Herkese selamun aleyküm. Avımızı bitirdik.
Şu ince sigaradan bir tane yakayım.
Bunlar Cemil abinin balıkları. Çok güzel balıklar aldık bugün.
on dört, on beş, on altı,
Uyanmıyor lan.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı parça.
Lan
otuz altı kolyozu da at, otuz yedi de.
otuz yedi. Şunu da sayalım, otuz sekiz.
kırk parça işte ya.
kırk parça de, aynen öyle.
Evet.
Tek kişinin olur mu ya?
Tek kişinin avı, Cemil abinin avı.
Tek kişi ya o. Sigara da bana versen hocam.
Ee, burada benim avım var.
O o da elli parça olur.
Burada iki tane lüferim var.
Ne? Ha?
Şu lüferi bir göstersene kral. İyi boyu iyi ama ya. İki tane mi dedin?
Evet, iki tane lüferim.
Bir tanesi daha iyi. O diğeri daha iyi.
İki tane lüferimiz var. Kaç parça vardır bilmiyorum.
Sen ne yapıyordun orada?
Herhalde elli parçaya yakındır bendeki de.
Şeker abi. Berbattan değil balık güzel. Niye almadınız ki balıklardan bize?
Adnan abi bugün skor, skor av yapanlardandı.
Balığı isteseydiniz verirdik ya.
<laughs>
Benim balığım vardı ya.
Herkesin nasibi.
Ee,
Yok verirdik yani. Ne olacak sanki balık? Bir buçuk kilo balık aldım ben. Ne yapacağım bu balığı?
herkese rast gelsin diyorum.